Sosyal Uzman kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün TikTok'ta para kazanmak isteyen kullanıcıları yakından ilgilendiren bir hizmeti tanıtmak istiyorum. Evet, TikTok hesabınız var ve 1000 takipçiye ulaşmadığınız için canlı yayın açamıyor ve canlı yayın açamadığınız için de para kazanamıyorsanız bu işlemi kolay bir şekilde yapmanın bir yolu var. Hemen bunu göstermek istiyorum. Bildiğiniz üzere birçok kullanıcı 1000 takipçi sayısına ulaşmak için karşılıklı takipleşme denilen olayı yapıyor. Ama bu da uzun zaman almakta. Çok uzun beklemeniz gerekmekte. Çünkü TikTok buna bir algoritma geliştirmiş ve belli bir sınıra ulaştığınızda çok fazla kişiyi takip ettin tarzında uyarılar vermekte. Bu sebeple bu takipçi sayısına kolay bir şekilde ulaşmanız için alternatif yöntemler geliştirilmiş. Medyamağaza.com sitesi TikTok takipçi sayınızı arttırma üzerine çok kolay bir hizmet sunmuş. Hemen bu işlemi kullanarak nasıl takipçi arttırabileceğinizi göstereceğim arkadaşlar. Google'a TikTok takipçi satın al medyamağaza.com yazabilirsiniz ya da direkt medyamağaza.com yazarak da siteye giriş yapabilirsiniz. Aynı zamanda açıklama bölümüne de linki ekleyeceğim. Evet, açtığımızda bizi böyle bir sayfa karşılıyor arkadaşlar. Hızlı sipariş ver bölümü var. Buradan hemen hızlı bir şekilde sipariş verelim. Takipçi siparişi. Platform seçten TikTok seçiyoruz. Kategori bölümünden takipçiyi seçiyoruz. Paket bölümünden de bizim amacımız 1000 takipçiyi geçmek olduğu için 1000 takipçiyi seçiyorum. Siz tabii ki dilediğiniz paketi seçebilirsiniz. 50.000 takipçiye kadar paket mevcut. Evet, 1000 takipçiyi seçiyorum. Ve Medya Mağaza sitesinin sunmuş olduğu bir kampanya var. Onu da söyleyeyim. Kısa bir süreliğine indirim kodu tanımlanmış. 0144 indirim koduyla %10 indirimli alışveriş yapılabiliyor bu site üzerinden. Evet, TikTok takipçi bölümünden 1000 takipçiyi seçtik. Satın al butonuna tıkladık. Bizi böyle bir sayfaya yönlendirdi. TikTok kullanıcı adımızı girmemizi istiyor. Sadece kullanıcı adı arkadaşlar. Şifre talep etmiyor kesinlikle. Başında et işareti olacak şekilde kullanıcı adımızı gireceğiz. Ben şu anda rastgele bir şeyler gireceğim arkadaşlar. Mesela Ali yazalım. Devam et diyorum. Evet, burada kişisel bilgiler bölümü var. Adınız, soyadınız, telefon numaranız ve e-postanızı girmeniz isteniyor. Bu bilgiler siparişinizle ilgili bir durum olduğunda size ulaşabilmek adına istenmektedir. Dilerseniz rastgele bilgiler girebilirsiniz. Ben öyle yapıyorum şu anda. Evet, e-posta bölümüne de bir şeyler yazıp evet, bu şekilde dolduruyoruz. Evet, bu işlemi de tamamladıktan sonra devam et butonuna tıklıyoruz. Ödeme bilgileri sayfası geldi karşımıza. İndirim kodu bölümü yukarıda gördüğünüz üzere mevcut. Buradan indirimimizi alalım. 0144'tü. Evet, indirim kodunu yazdım ve uygula butonuna tıkladım. 80 TL olan paket ücreti 72 TL'ye düştü. 8 TL'lik bir indirim sağlandı. Gayet iyi arkadaşlar. Evet. Bu indirimi de sağladıktan sonra ödeme yöntemimizi seçiyoruz. Havale ile mi ödeyeceğiz? Mobil ödeme mi yoksa online ödeme mi? Bunun farkını zaten biliyorsunuz. Mobil ödeme faturalı hatlar ya da TL yüklemek, TL üzerinden alabiliyorsunuz. Telefonun üzerinden. Havale EFT bankacılık üzerinden, online ödeme de kart ile. Ben kart ile kolay bir şekilde ödemek istiyorum.
Evet, buradan tek çekim seçili, kart üzerindeki isim, soyisim, kart numarası, kartın son kullanma tarihi ve güvenlik kodunu girerek ödeme yap butonuna tıklıyorum. Zaten bu sayfa arkadaşlar PayTR bölümünün sayfası. Güvenilir bir şekilde ödeme yapabilirsiniz. Bu işlemin ardından 1 ila 3 saat aralığında takipçi işleminiz tamamlanmış oluyor. Gönderimin başlaması da 0 ile 30 dakika arasında siparişler başlıyor arkadaşlar. Yani gelmeye başlıyor doğal bir şekilde 2 adet, 3 adet, 5 adet şeklinde takipçiler hesabınıza geliyor. Ve kısa bir süre içerisinde, 3 saat gibi kısa bir süre içerisinde takipçi sayınızı 1000 üzerine ulaştırabilirsiniz ve canlı yayın açmaya başlayabilirsiniz. Aynı zamanda açtığınız canlı yayınlarda almış olduğunuz takipçilerin de olumlu etkisi olacaktır elbette. Arkadaşlar videom bu kadar. Nasıl yapıldığını gösterdim. Siz de kolay bir şekilde bu site üzerinden sipariş oluşturabilirsiniz. Açıklama bölümüne sitenin linkini bırakıyorum. Linke tıklayarak siteyi ziyaret edebilirsiniz. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.